Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Cips oyunu.
Cips oyunu oynuyoruz arkadaşlar ve benim ekstra bir sürprizim daha var. Bu oyunu görmüşsünüzdür.
Evet, zaten gördüm.
Bir tanesine acı döküyorlar. En son zar uygulamamız da var. En son acıyı bakalım kim yiyor.
Hadi sen mi?
Ama benim ekstra farklı bir şaşırtmacam var.
Ne?
Ben acı yerine çikolata sosu dökeceğim.
Anne bunu.
Evet, nasıl bir lezzet olacak bilmiyorum.
Hiç denemedim.
Acı biber.
Evet, bir de baharatlı cips aldık arkadaşlar. Metehan baharatlı baharatlı dedi.
Baharatsız yemiyor.
Yemiyor. O yüzden baharatlıya şimdi ben şuna böyle dökeyim.
Evet. O en sona kalacak. Bence ortaya diyecektim.
Oo.
Onu ben yiyeceğim.
Bu çikolatalıyı kim yiyecek? Ama nasıl bir tadı olacak merak ediyorum.
Anne <laughs> her yere tıktı.
Evet, her yere döktüm. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok çikolatalı cips hiç yemedim.
Baba desin biriyim. Baba desin biriyim, biriyim.
Çikolatalı cipsi ben yemedim.
Metehan.
Bakalım nasıl olacak merak ediyorum.
Başla. Çevir.
Çevir bakalım, ilk Metehan başlıyor.
3 tane cips.
3 tane cips ye Metehan.
Çikolatalı yiyemezsin.
Hayır, en son çikolatalı.
Ye.
En son bakalım çikolatalı kime kalacak. 3 tane al Metehan. 2.
Her yere döktü. Yavaş yavaş.
3. Yavaş anneciğim, acele etmene gerek yok.
Çeviriyorum.
Çevir.
2.
2. Bakalım sonuncu kime kalacak acaba? Metehan kime kalır sence? Sana mı Begüm'e mi?
İçimden bir ses Mete diyor ama bilmiyorum.
Dur bakalım. Mete sonuncuyu da ye bakalım.
<laughs> Sallana sallana şöyle şöyle.
<laughs> Sallana sallana yiyor Metehan.
Otursana. Otursa şöyle.
Yok, oturmasın, ayakta kalsın o. Metehan çevir.
Çevir. 3.
3, yine 3.
Yine 3.
Metehan şöyle yanına alabilirsin 2 taneyi daha. Begüm'e sıra gelsin bakalım. Bakalım Begüm 4.
4.
Oo, 4 çıktı Begüm'e. Sayınızı unutmayın bak.
1.
2. Yanına al 2 taneyi de. Sayılar karışmasın. Evet. 2 tur yapacağız. Öbür turda da başka bir şey dökeceğim. Şok olacaksınız.
O ne?
Söylemem. Söylemem. Sürpriz.
Hadi.
Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Kim kazanacak? Bir dahaki tur ben de oynamak istiyorum aslında, biliyor musunuz?
Evet. 2.
2. Bir dahaki tur ben de oynamak istiyorum ya.
Ye birini. 3.
3. Evet. Uh-oh. Azalıyor. Azalıyor. Cipsler azalıyor.
Bitti.
Bakalım ne olacak?
Ay.
Arkadaşlar sizce kim yiyecek çikolatayı? Tahmini olan var mı?
Metehan sen yemeği çok mu istiyorsun çikolatalı cipsi?
Hı hı. Bu.
1 2. Aa, çok az kaldı. Çok az kaldı. Yavaş ya annem, yavaş.
Buradan.
Koş suyunu iç de gel. Hile yapılmıyor değil mi Begüm bu oyunda? <laughs> Hile yapılıyor muydu? Sıra zar uygulamasında hile yok.
Maalesef. Ben çevirdim.
Hayır olmaz öyle ya.
<coughs>
Niye çeviriyorsun? Hayır. Begüm'cüm karışma. Hayır bak oyunun kaderiyle oynadın.
O 6 çıktı.
Gerçekten oynadın yani. Niye çeviriyorsun şu an?
Öyleyse.
Metehan yok. Metehan'a 4 çıksaydı o çikolata sana gelecekti.
Ama ben öylesine çevirdim. Mete'ye gelseydi. 6 çıktı.
Tamam.
Mete'ye 6 gelseydi.
Metehan hepsini yerdi. Evet. Abo. Ama ilk etapta 4 çıkacaktı Metehan'a. 6 da sana çıkacaktı. Sen yiyecektin.
Ama nereden biliyordum ki 6 çıkacağını?
İşte bak çıktı. Çevirmeseydin çıkacaktı.
Geldim.
Belki çıkmayacaktı.
Çıkacaktı canım, gördük.
Geldim geldim.
Hadi çevir bakalım Metehan.
Baban sevdi. Oo.
Hayır. Evet onu Metehan Begüm çevirdi sen yokken.
5.
5.
B.
Aa!
Hayır.
Metehan.
Ama dur bakalım.
Çevir bakalım.
Her türlü ben yiyorum.
Sıfır yoktu değil mi bu zarda? <laughs> Hayaller ve hayatlar mı? Nasıl? Baharatlı cipse çikolata sosu.
Çiğneyemiyorum.
Nasıl? Kötü mü? Ya yakışmamış değil mi ben size? Acı daha çok yakışır. Şimdi ikinci tura geçiyoruz arkadaşlar.
Bu ne ya?
Metehan, ikinci tura hazır mısın? Sürpriz bir şey dökeceğim bu defa üzerine. Hazır mısın?
Allah Allah.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar ne döksek acaba?
Hadi.
Nar ekşisi mi döksem acaba?
Hayır.
Hayır.
Nar sosu.
Hayır.
Karadut mu döksem acaba?
Hayır.
Evet.
Evet.
Sürpriz. Hadi bakalım cipsleri dizip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci turla... Ne oldu be? <laughs> Hemen kaza. İkinci turla devam ediyoruz. Bu defaki üzerine dökeceğim sos pul biber.
Sos mu?
Bu defa acı geldi. Demin bir şey diyeceğim.
Onu ben yemem.
Demin yiyeceksin.
Ondan yemem.
Yiyeceksiniz.
Bebeğim yemem.
Deminkini ikiniz de yiyeceksiniz.
Ondan yemem.
Bir dakika.
Bebeğim yemem.
Deminkini Begüm'e yakın koymuştum. Çikolata Begüm'e gelmişti. Bu pul biberi Mete'ye yakın koyuyorum.
Mete'ye yakın. Mete'ye geliyor. Bir tane o koy ona, hepsini koy bence.
Koydum. Yeterli bu kadar. İnsafsızca davranmıyoruz.
Yani bebeğim bu bakımı ben de bu bakımı.
Bakalım kime gelecek Metehan'cığım.
Aha Mete bitti. Bir sefer de ilk ben başlayayım mı?
Hadi bakalım. Metehan bir şey diyeceğim. Rol yapma, sen acı seviyorsun.
Sen bunu yersin ya.
Hadi çevir.
Bakalım ama kime geleceğini bilmiyoruz. Hadi bakalım çevir Metehan.
Oo, dur.
5.
Bir dakika. Hayır. Ha 5 tamam. Önce Begüm başlasın diyecektim de neyse.
Olsun.
Fark etmiyor. Hadi bakalım Metehan 5 tane al bakalım.
4. Daha 5.
Oo, Metehan saymayı da biliyor ya. Aferin sana.
Bana da 5.
Sana da 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, oh, oh.
Hadi bakalım. Ne oldu hop? Metehan bir şey diyeceğim.
Hepsi kalsın bir şey.
Hayır Metehan bir şey diyeceğim. Sen acı seviyorsun. Niye rol yapıyorsun şu an? Sen acı sevmiyor musun?
Tamam.
Bence sen onu öyle havada karada yersin ya. Yapma. Metehan bir şey diyeceğim. Sen onu yersin bence.
Yapıyorum.
Hayır onu ye Metehan, koyma.
Ya bir tanesi.
Hayır koymak yok.
Bir tanesi mi?
Sayı bozulur. Sayı bozulur.
Sayı.
Tabii. 5 tane. Bir tane bana verebilirsin. Ben senin payından yiyebilirim ya.
Değil mi?
Sana yardımcı olabilirim, ver. Siz orada yiyorsunuz, ben size bakıyorum. Olmaz ki böyle. Hadi bakalım. Metehan bitirsin de.
Çevir. Bir tane kaldı zaten.
Hayır dur, bitirmedi daha. Hayır. Begüm'cüm ekranı döndürür müsün? Evet arkadaşlar, sizce bu defa pul biber kime çıkacak?
Mete'ye.
Tahmini olan varsa yazsın yoruma.
Çevir.
Begüm'cüm çevirir misin? Biz de görelim buraya.
Mete çevirsin.
1
1. Ay. 3.
3. Hadi bakalım. Güzel mi Metehan cips?
Güzel. Çok güzel.
Hı. Hı.
Çevir bakalım Metehan. 2
İki.
1.
1.
Hadi bakalım, az kaldı. Evet az kaldı. Pul biber kim?
Ben çevirdim.
Ben Begüm'e çıkması taraftarıyım pul biberi. Çünkü Begüm acı sevmiyor. İnşallah Begüm'e çıkar.
Ya ne?
<laughs> Ağzı yansın da görelim. Çevir bakalım Metehan.
Yemem.
1.
Ya bu nedir birden çektiğiniz?
Yine 1. 4. Şaka gibi. Metehan sana ya 1 ya 2 çıkmalı.
Mete'yi 2 çıkarsa.
Metehan. Metehan, Metehan. Metehan yer ki onu. Metehan onu havada karada yer arkadaşlar. Ben Begüm'e çıkmasını istiyordum. Metehan böyle rol yaptığına bakmayın. Metehan acıyı çok seviyor. Bence her türlü yer onu.
Hı.
4.
Mete yiyor.
Mete yiyor. <laughs> Begüm kurtuldu. Bakalım Begüm bekle. Metehan yiyecek, en son yiyecek onu herhalde. Metehan bence önce acıyı ye, sonra öbürlerini ye. Ağzın yanmasın.
Dur bir daha.
Hayır.
Bitti, bir dahası yok.
Yine.
Aa.
Bu sefer de ben çevirseydim.
2.
Şansa bak.
Evet. Metehan önce bence pul biberliği ye ya.
Hayır, Mete yiyecek.
Ya, onu da.
Hayır Begüm yemeyecek onu sen. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır hayır Metehan bir şey diyeceğim. Metehan arkadaşların görsün senin acıyı ne kadar sevdiğini görsünler.
Bence de.
Yani Mete burada şov yapıyor arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
Mete jelapon biber yiyor.
Aynen öyle. O acı biberi bile direkt ağzına atıyor ya.
Ki ben yiyemiyorum. Yapma dökülür.
Ya Mete hayır.
Yiyeyim mi?
Ne dedim?
Ya Metehan ben o kabul etmiyorum bunu.
Ya.
Hayır hile yaptın.
Mete döktü.
Üstüne ben bir daha pul biber koyacağım. Hayır dur ben koyarım Begüm. Ha biraz koydu Begüm hadi. Tamam. Metehan hayır hile yapıyorsun.
Bana ne? Bana ne?
Lütfen.
Atarsan sana ödül.
Yiyeceksin onu Metehan. Oyun bu.
Yersen ödül.
Lütfen.
Tamam dur. Bir dakika.
Sandviç yapıyor.
Sadece koyacağım
Ağzı nasıl sıcak o senin?
Ye bakalım.
Yarısı döküldü zaten.
Ye. Ne oldu bir dakika? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Metehan.
Anne yarısı burada zaten. Onun neresi acı ki?
Ya şov yapıyor.
İşte.
Şov yapıyor. O acıyı her türlü yiyor yani, bunu biliyoruz. Çemen bile yiyor bu çocuk.
Yiyor. Ben yiyemiyorum.
Dediğin gibi acı biberi bile direkt ekmeksiz falan ağzına atıyor. Şu an size şov yapıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bir gün hatta size tekrardan acı biber yerken bir video çekeceğim, göstereceğim. Beni şu an yalancı çıkardı çünkü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone.
Kendinize iyi bakın.
Hayır!
Ne oldu?
Hayır! Hayır!
Ne hayır? Ay.
Bir daha.
Ne bir daha acı mı istiyorsun?
Evet.
Hoşuna mı gitti? Geç de bir daha yiyecek misin acıyı?
Yok.
<laughs>
Bir daha hadi bir daha yapalım.
Bir dakika hayır. Ne istiyorsun? Bir dakika gel buraya gel. Ne istiyorsun? Hayır çok mu yandı? Bir şey diyeceğim, sen acı yiyebiliyorsun.
Çok lazım.
Şimdi niye şov yapıyorsun? Bana söyle. Hadi görüşürüz de arkadaşlarına.
Şuraya bak.
Yani bir daha.
Hayır bir daha yok anneciğim. Sen çünkü zorla yedin o acıyı.
Olsun bana var.
Görüşürüz arkadaşlar.
Belki bana çıkacaktı.
Olsun bana.